Hazırlık. Sizce insanlar çalışmasaydı bugünkü gelişmeler olabilir miydi? Neden? İnsanlar çalışmasaydı hiçbir şey üretilemezdi. Giyecek, yiyecek, ürünler, aletler, teknolojiler ortaya çıkmazdı. Çünkü insanlar çalışarak üretir ve geliştirir. Metni, noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz. Çiftçiyle Oğulları. Zengin ve yaşlı bir çiftçi, ölümünün iyice yaklaşmakta olduğunu anlamış. Çocuklarını yanına çağırıp baş başa konuşmuş onlarla. Sevgili çocuklarım, bize atalarımızdan kalan topraklarımızı sakın satmayın. Bu topraklarda bir gömü saklı. Gömünün yerini bilmiyorum. Ama hiç yılmadan ararsanız, bulursunuz. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Harmanı kaldırır kaldırmaz sürün tarlanızı, kazın, belleyin, elinizin 3 kez, 5 kez dokunmadığı tek yer bırakmayın. Tamam mı, demiş. Oğulları da, tamam, babacığım, diye yanıtlamışlar. Adamcağız çok geçmeden ölmüş. Oğulları da öğüdüne uyarak topraklarını sürmüş, kazmış, bellemiş, el değmedik yerini bırakmamışlar. Bunun sonucu olarak da, mevsim sonunda eskisinden çok daha fazla ürün almışlar. Gömüye gelince öyle bir şeye hiç rastlamamışlar. Ama babaları bilge adammış. Oğullarına çalışmanın da gömü olduğunu anlatmak istemiş. La Fontaine Masalları. Uyarlayan, Tahsin Yücel. Kısaltılmıştır. 1. Etkinlik. Aşağıdaki görsellerle açıklamaları eşleştiriniz. Gömü, toprak altına gömülerek saklanmış para veya değerli eşyalar, define. Harman, biçildikten sonra tahıl demetlerinin üzerinden düven geçirilerek tanelerin başaklarından ayrılması. Öğüt, bir kimseye yapması veya yapmaması gereken şeyler için söylenen söz. Bellemek, bel denilen araçla toprağı işlemek, aktarmak. Bilge, bilgili, iyi ahlaklı, olgun ve örnek kimse. İkinci etkinlik. Metnin konusunu aşağıya yazınız. Çiftçinin oğullarına verdiği nasihat ile çalışmanın önemini anlatmasıdır. Üçüncü etkinlik. Metne farklı iki başlık bularak yazınız. Çalışmak. En büyük hazine. Dördüncü etkinlik. Trafik şiiriyle Çiftçiyle Oğulları metnini aşağıdaki özelliklere göre karşılaştırınız. Cümleler halinde yazılmıştır. Dizeler halinde yazılmıştır. Yazı düzeni sayfanın tamamına yayılmıştır. Yazı düzeni bölümler halindedir. Bir olay anlatılmaktadır. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki kelimeler içinden metinde eş anlamlısı olanları bulunuz. Bu kelimelerin yazılı olduğu çiçekleri istediğiniz renklerde boyayınız.
Define, gömü. İhtiyar, yaşlı. Netice, sonuç. 6. Etkinlik. Genç ve fakir kelimelerinin zıt anlamlılarını metinde bularak altlarını çiziniz. Bu kelimeleri cümlelerdeki zıt anlamlılarının yerine koyarak yazınız. Cümlelerin anlamında meydana gelen değişikliği söyleyiniz. Zengin ve yaşlı bir çiftçi, ölümünün iyice yaklaşmakta olduğunu anlamış. Fakir ve genç bir çiftçi, ölümünün iyice yaklaşmakta olduğunu anlamış. Cümledeki anlam tamamen değişiyor. 7. Etkinlik. Sonraki derse hazırlık aşamasında çalışmanın önemiyle ilgili araştırma sonucunda bulduğunuz sözleri yazınız. Hiçbir şeye muhtaç değiliz, yalnız tek bir şeye çok ihtiyacımız vardır, çalışkan olmak. Mustafa Kemal Atatürk. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalış. Hadisi Şerif. İnsan, ancak çalıştığını kazanır. Hazreti Mevlana. Devler gibi eserler bırakmak için karıncalar gibi çalışmak gerekir. Necip Fazıl Kısakürek. Bilginin efendisi olmak için çalışmanın uşağı olmak şarttır. Balzac. 8. Etkinlik. Yazdığınız sözlerden birinin anlamına uygun resim yapınız. 9. Etkinlik. Arkadaşlarınızın buldukları sözleri de dinledikten sonra çalışmanın önemi hakkında konuşunuz. Konuşmanızı aşağıdaki ölçütlere göre değerlendiriniz. Çalışmak hayattaki amaçlarımızı gerçekleştirmenin en önemli koşuludur. Çalışarak istediğimiz şeylere sahip olabiliriz. Çalışmak insana her yönden katkı sağlar. Hedeflere ulaşmak, helal para kazanmak, can sıkıntısından kurtulmak, zamanı etkili ve verimli kullanmak, mutlu olmak, başarıya ulaşmak gibi katkılar sağlar. Çalışmak her insan için önemlidir. Çalışarak emeğimizin karşılığını alırız. İsteklerimizi ancak çalışarak elde edebiliriz. İşitilebilir bir ses tonuyla konuştum. Konu dışına çıkmadım. Kelimeleri doğru telaffuz ettim. Anlamını yeni öğrendiğim kelimeleri konuşmamda kullandım. Konuşurken beden dilimi etkili bir şekilde kullandım. Hayır, cevaplarınıza yönelik. Hangi çalışmaları yapabilirsiniz? Bunun için öğretmeninizin rehberliğinde çalışmalar yapınız. Sonraki derse hazırlık, aile büyüklerinize sorarak gelirlerini, hangi ihtiyaçlarınızı karşılamak için harcadıklarını öğreniniz. Öncelikle temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için harcıyoruz. Yiyecek, giyecek, sağlık, ısınma, eğitim, faturalar, temizlik, kira gibi masrafları karşılıyoruz.